Şimdi bir Süryani rahibenin hayat hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. HatuneDogan 14 yaşındayken ailesiyle birlikte Mardin'den Almanya'ya gitti. Ancak içindeki vatan aşkı onu 36 sene sonra yeniden doğduğu topraklara Mardin'e getirdi. İşte Süryani rahibenin hayat hikayesi.
HatuneDogan, Süryani bir rahibe. 10 kardeşiyle birlikte 1985'te Mardin'den Almanya'ya göç etti. 40'tan fazla ülke gezdi. Yoksullara, hastalara, öğrencilere ve yetim çocuklara çeşitli yardımlarda bulundu. Öyle ki hem yaşadığı Almanya'dan hem Birleşmiş Milletler'den çeşitli ödüller aldı. 4 farklı dilde 22 kitap yazdı Süryani Rahibe HatuneDogan. İçinde hep bir vatan aşkı vardı.
Ben ilk ev yapan burada köye dönen benim. HatuneDogan. Bu eski evlerim, ben bu odada doğdum. Bu eski evler şimdi tarihi biliyoruz. 1210 sene oldu bu evler.
Mardin'e dönüş yapan Rahibe HatuneDogan, babasından kalan evi yeniden inşa ettirdi.
Bizim gençlerimiz buraya dönmek istiyorlar. İşte burada bizim vatanımızdır. Dedelerimiz, halkımız burada vefat ettiler ve kanı buraya döktüler ve bu iş, bu tarlalar hep onların elin işi, elle yaptılar. Bize hazırladılar. Biz dönmek istiyoruz.
Rahibe HatuneDogan, civar köylerdeki Süryani kızlar için çeşitli kurslar açmayı hedefliyor.